Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bir dönemin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Peki hocam, bu hafta biz neler yapmamız lazım, neleri unutmayalım? Bir kere zaten bu hafta biliyorsunuz dönem sonu faaliyet haftası olarak geçecek. Dolayısıyla bu haftanın içinde bir sürü faaliyetler olacak ama bu haftanın içinde bizim resmi olarak unutmamamız gereken şeyler var. Biz çünkü devlet memuruyuz arkadaşlar. Bundan dolayı neler yapmamız lazım peki hocam? Şimdi yıl sonu olsa daha fazla şey vardı ama e, dönem sonu olması itibariyle bir, İlk önce izinli ve raporlu olan öğrencilerin mazeret sınavlarını yapmamız gerekiyor. Zaten zorunlu olarak çocuklar o arada hani bir şey olmuş oluyor. İki, bu arada idareci olunca şunu da gördüm. Hani ben bilmiyordum yani, bilenleriniz vardır. Veli izni de raporla tamamen aynı şey arkadaşlar. Gelip velisi izin yazdırdığı zaman o gün için rapor şey sınavı yapmanız gerekiyor. İki, not girişleri, yani performans ödevleri, işte hani performans notları mutlaka e, performans çizelgenize göre vermiş olmanız gerekiyor.
Evet.
E, üçüncüsü, tabii uygulama notlarınız vesaire varsa, uygulamalı bir dersse ona göre o notları da girmeniz lazım.
Ben de hala performansları vermedim.
Evet, e, bazı <laughs> böyle öğretmenler de var.
<laughs>
<laughs> Yok ya, ben de vermedim de.
Sen verdin mi? <laughs>
<laughs> Vereceğiz vereceğiz inşallah. Ama ben artık müdür yardımcısı olduğum için bana kapanmıyor not. <laughs>
Ben her zaman veririm biliyorsun.
Aynen.
<laughs>
Ee, kitap okuma sayıları ve kulüp etkinliklerini girişi yapmamız gerekiyor. Kulübünüz vardır. İşte sınıfınız varsa kitap okuma sayılarını girmeniz lazım. Not fişleri çıkacak ve bunlar imzalanacak. Ee, bunlar zaten unutulmaz. Son günlerde herkes bakarsınız çıkartmaya başlamış. Ellerinizde gördünüz. Siz de yaparsınız arkadaşlar. <laughs> Sınıf rehber öğretmenlerinin yine takdir, teşekkür, onur belgesi, işte e, karnelere karne görüşü. Ben mesela tek tek yazardım bazen veya işte hani her öğrenciye bakarım yani az çok, ona göre bir karne görüşü yazmayı severim mutlaka. E, bu en zor tabii onur belgesi seçimi oluyor. Hangi öğrenciye versem, şuna versem şu üzülecek, buna versem bu üzülecek.
Evet evet en kötüsü oluyor. Hani bir şey de yok, hani bir kriter de. Hani tamam kendine göre bir kriterin oluyor ama hani böyle hani net bir şey yok ya.
Evet. Yani şimdi bu şeye uyan bir sürü öğrenci oluyor mesela.
Evet.
Bana kalsa ben on tane <laughs> öğrenciye veririm. Hepsi sevinsin.
<laughs>
<laughs> Ee, böyle onur belgesini verirsiniz.
Benim öğrenciler de soruyorlar hocam bu dönem kime vereceksiniz? <laughs>
Sınav analizleri bazı okullarda çok zorunlu ve çok ayrıntılı tutuluyor. Bazı okullarda daha hafif isteniyor. Artık hani bunu sizin kendi okulunuza bağlı olarak yaparsınız arkadaşlar. Cuma günü karne dağıtımı olacak biliyorsunuz. Ona göre o saatte uygun bir şekilde gelmek lazım. Nöbet defteri, sınıf defteri, yoklama fişleri, kurs egzersiziniz varsa bunların defterleri, Bunlar imzasız kalmasın. Bunlara dikkat edin.
Evet.
E, mesela evet.
Bir tekrar da kontrol etmek lazım. Hani böyle ben hepsini imzaladım diyorsun aslında hiç boş bırakmadım diyorsun ama geçerken ben bakıyorum mesela yoklamanın bir tanesini imza atmayı unutmuşsun.
Hı hı. Evet, inanamıyorum ya bazen var ya hani ben böyle şimdi son yıllar son bir iki yıldır artık hani ilk önce doldurarak başlıyorum dersimi.
<laughs> Evet.
Artık insanın tecrübelendikçe. Önceden mesela ilk atandığım zamanlar hatta ilk beş altı sene altı yedi sene hatta ya girerdim direkt derse başlardım. Direkt hiç böyle oyalanmadan e, ondan sonra bir ara işte hani mesela gün içinde dolduruyordum <laughs> falan böyle. Ha, tabii unutulabiliyordu bazen bu sefer. Dedim hani bunu bir düzene sokmak lazım. Hani artık böyle derse başladığım gibi yazıyorum hemen. Ya buna rağmen unutuluyor bazen dediğin gibi. Ee, bazen işte heyecandan insan <laughs> unutuyor.
Evet evet. Benim hani böyle hep şey oluyor hani birinci derste tamam yoklamayı almış oluyorum konuyu falan yazmış oluyorum.
Hı hı.
İkinci dersin de işte konusunu yazıyorum o arada. Ama ikinci dersin yoklamasını almayı hep unutuyorum.
Evet. Bazı öğretmenler var. <laughs> Unutmayalım.
<laughs> Bazen
Ee, Evet yani ara derslerde unutulabiliyor.
ben de orada bir heyecana kapılıyorum herhalde.
Evet, ara derslerde unutulabiliyor ama dikkat etmek lazım. Bak giden öğrenciler oluyor.
Evet.
Bazen şu oluyor. Bir öğrenci gidiyor, bir öğrenci geliyor. Sınıf sayısı da tutuyor. O yüzden tek tek bir sormak gerekiyor.
Hı hı.
Bakmak, saymak gerekiyor mutlaka.
Evet evet.
Ee, ara derslerde kaçırmamak lazım arkadaşlar. Yoksa maazallah bir şey olabilir. Yani bir öğrenciye bir şey olur. Yoklamanızı almamış olursunuz vesaire. O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Defterleri tamamlayalım. Konu bölümlerini vesaire. Ondan sonra bir daha sene sonu geliyor. Sene sonunda bu sefer hepsini tamamlamak lazım.
Oo, çok fena.
Ben mesela fişleri hepsine baktım. Şu anda hani benim sorumluluğumda olan sınıflarda e, fişleri falan kontrol ettim. Bakalım sınıf defterlerine de bakacağım. E, işte bir, siz de bakarsınız arkadaşlar.
Bizim eski bir müdür yardımcımız vardı oraya kırmızı kalemle <laughs> yazıyordu.
Evet ya, geçen sene bizim müdür, geçen senelerde de bizim müdür yardımcılarından bana da denk gelenler olmuştu.
Yani çok sinir oluyordum.
O soru işareti değil mi? <laughs>
<laughs> Ya niye dolduruyorsun?
Ben soru işareti koymuyorum. Ben arı- arıyorum ya da haber gönderiyorum. <laughs> Hocam şurayı şey yapalım diye. B E P evraklarımız var biliyorsunuz, kaynaştırma öğrencilerimiz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir hani hep duyduğumuz şeydir. Ben birebir yaşamadım ama hep hani söylenir ya, yani bir müfettiş bir şey geldiği zaman e, mutlaka ilk önce B P kaynaştırma öğrencilerinin sınavları, işte bunların cevap anahtarları, bunların notları, bunların ayrı işte planları mutlaka yapılmış olması gerekiyor.
Önce B P bakardı.
O yüzden arkadaşlar e, kaynaştırma öğrencilerimizin evraklarını da dönem sonu gelmişken hepsini tamamlanmış bir şekilde bırakalım.
Evet.
Ve tabii ki en son videomuzda da söylediğim gibi çarşamba günü iki bin iki yüz dört TÜBİTAK Liseler Arası Proje Yarışması'nın başvurusunun son günü. <laughs> Ben TÜBİTAK'ın gönüllü temsilcisiyim ya. Çok seviyorum <laughs> TÜBİTAK'ın yarışmalarını, etkinliklerini.
Evet, her videoda TÜBİTAK.
Evet, e, projeleri çok seviyorum arkadaşlar.
E, bence proje tabanlı eğitim gelmeli. Bunlar <laughs> benim görüşlerim tabii. Yani projeler bence çocuklar için çok eğitici olan şeyler. Yani bir çocuk şimdi gerçek anlamda yaptığı zaman başından bir sorunu alıyor ve işi işte anlayıp e, bir çözüm üretip sonuna kadar götürmeye yetisine sahip olmuş oluyor. Başarılı olma hani şeye gerek yok yani. Hani proje yarışmasında birinci olmuş olmasına gerek yok. En azından bunu yapmış oluyor. Ben meslek liselerinde de çalıştım. Bunlarda da hep oluşturmaya çalıştım çocuklarda bu bilinci. Hani çocuk bu sefer şunu kazanıyor hayatında. Yani ben bir problemi anlayıp çözüme kadar götürebilirim. Ve bu özgüvene sahip olmuş oluyor. O yüzden ben projelere çok önem veriyorum. Bu da benim kendi şahsi görüşüm. Evet. Var mı İlknur Hocam ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Ee,
Güzel bir on beş tatil diliyorum.
evet. Güzel güzel dinlenin arkadaşlar.
Ben artık bitirdim.
Hepimiz yorulduk. Öğrenciler, idareciler en başta olmak üzere.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Öğretmenler en başta olmak üzere. Kıymetli öğretmenlerimiz. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, çok teşekkür ederiz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.